Azerbaycan askerleri o büyük katliamdan tam 31 yıl sonra Hocalı'ya yeniden ayak bastı. Askerlerin Hankendi'nin de girişine kadar ulaştıkları belirtiliyor. Ermenilerin evleri ve arşivleri yakarak terk ederken Azerbaycan askerleri pek çok noktada gizli cephanelikler ortaya çıkardı. Aynı zamanda Karabağ'da yaşanan son gelişmelerle devam edelim.
Yaxşı. Çox sağ olun.
Diqqət, Azərbaycan Hava Yolları Aviaşirkətinin 201 saylı Bakı-Hocalı reysinə minib 5 saylı çıxışda başlanır.
Kardeş ülkenin televizyonlarında yayınlanan bu kamu spotu pek çok şeyi özetliyor. Azerbaycan onlarca yıl sonra o büyük katliamın yapıldığı yere, Hocalı'ya dönmenin mutluluğunu yaşıyor. 26 Şubat 1992, tarihin gördüğü en acımasız katliamlardan biriydi Hocalı. Ermeni silahlı güçleri 613 Azerbaycan vatandaşını katletmişti. O acı Azerbaycan halkının ruhundan, aklından hiç silinmedi ve yıllar sonra şimdi durum bambaşka. Azerbaycan askeri son antiterör operasyonunun ardından Karabağ'daki Ermenilerin şartları kabul edip silah bırakması ve teslim olması üzerine Hocalı'ya girdi. Rus barış gücü askerlerinin de eşliğinde öz toprağına yeniden ayak bastı. Yıllar önce Hocalı'da yüzlerce Azerbaycanlıyı katleden Ermeniler şimdi oradan kaçmaya çalışıyor. Azerbaycan hükümeti ise açık ve net sivil halka dokunulmayacağını, Azerbaycan Anayasası'nın güvencesi altında olduklarını söylüyor. Azerbaycan güçleri Hocalı'da bulunan ve hala silah bırakmayan Ermeni çetelerine de operasyon yaptı. Bahsi geçen grupları etkisiz hale getirdiler. Bununla kalmadı. Diğer silahlı gruplara da 3 gün içinde silah bırakmaları yönünde ultimatom verildi. Ermeni medyasına göre Azerbaycan askerleri Hankendi'nin girişine kadar da ulaştı. Hankendi'de bazı Ermenilerin havaalanı ve Rus barış gücü noktası yakınında toplandığı belirtiliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ'da yasa dışı Ermeni silahlı güçlerine yönelik gerçekleştirilen terörle mücadele operasyonunda ele geçirilen silahların listesini de açıkladı. Çok sayıda mühimmatın yanı sıra 4 tank, bir piyade savaş aracı, 3 zırhlı Zastava askeri araç ele geçirilmişti. O tanklardan biri Bakü'ye götürülmüş ve sergilenmeye başlanmıştı. Azerbaycan ordusu bölgede çalışmalara devam ediyor. Ermeni güçlerden geriye kalanlar bir bir ortaya çıkarılıyor. Son olarak Hocalı ve Heyvalı köylerinde iki büyük top mermisi stoğu ele geçirildi. Hocalı'da ele geçirilenler arasında mayın ve otomatik tüfekler de vardı. Bu görüntülerse Kelbecer'den, kanunsuz faaliyet gösteren bir Ermeni şirketin arazisinden cephanelik çıktı.
Yasa dışı Ermeni güçler ise provokasyonları sürdürüyor. Burası Ağdere. Bölgeyi terk edenler evlerini yakıyor. Geride hiçbir şey bırakmıyorlar. O anlar Azerbaycan'a ait İHA ile görüntülendi. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Hankendi'de de kasıtlı yangınlar çıkarıyorlar. İdari arşivleri de imha ediyorlar. Ermeni halkın temsilcileri ve Azerbaycan'ın temsilcileri geçtiğimiz günlerde Yevlah'ta müzakere masasına oturmuştu. Karabağlı Ermeniler insani yardım istemişti. O yardım ertesi gün hızla gönderilmişti. Azerbaycan şimdi de bölgeye yakıt gönderdi. Mesele Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da gündemde. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov BM Genel Kurulu'na hitap etti. Bir kez daha barış çağrısı yaptı. Durumun bu hale gelmesinden Ermenileri sorumlu tuttu.
For almost 3 years, since November 2020, more than 10,000 strong armed formations equipped with heavy offensive weaponry were sustained by Armenia in the sovereign soil of Azerbaijan, including by abusing the Lachin Road in an attempt to fuel separatism. No sovereign state would tolerate illegal military presence on its soil, nor did Azerbaijan.
Ermeni Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan ise Karabağ'a Birleşmiş Milletler misyonu talep etti.
The international community should undertake all the efforts for an immediate deployment of an interagency mission by the United Nations to Nagorno-Karabakh.
Oysa Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu ülkesini bağlayan imzalar da atarak ilan etti, hala da ediyor. Dahası Karabağ'daki Ermeni sivil halka yönelik doğrudan bir tehdit olmadığını söylüyor. Ermenistan'ın önüne bakabilmesi, bölge ve dünya ile bütünleşebilmesi için bu meselenin geride bırakılması gerektiğini belirtiyor. Paşinyan bu duruşunu ısrarla korurken, ülke içinde de yoğun protestolara ve istifa çağrılarına maruz kalıyor. Erivan'da günlerdir göstericiler sokaklarda, hala da eylemlere devam ediyorlar.